Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi de türevde zincir kuralı. Zincir kuralı şöyle. F g x şeklinde fonksiyonun türevi eşittir f'in gx türevi çarpı g'nin türevi. Şimdi bunun ispatını yapalım. F gx'in türevi eşittir limit lambda sıfıra giderken f g x artı lambda eksi f gx bölü x artı lambda eksi x'tir değil mi? Şimdi ben burada şunu g x artı lambda eksi gx bölü gx artı lambda eksi gx ile çarpıp bölüyorum. Daha sonra ayrı ayrı limitler şeklinde yazıyorum. Limit gx artı lambda eksi f gx bölü gx artı lambda eksi gx çarpı limit lambda sıfıra giderken gx artı lambda eksi eksi burası gx bölü x artı lambda eksi x şeklinde yazabilirim. Şimdi lambda sıfıra giderse gx artı lambda da neye gider? Gx'e yaklaşır. Gx artı lambda gx'e yaklaşır. O zaman burası zaten neyin türevidir? G'nin türevidir değil mi? Bu neyin türevi olur o zaman? F türev gx'in türevi olur. Zaten ikisini çarptığınız zaman da f türev gx çarpı g'nin türevi x şeklinde bulmuş oluruz. Şimdi ters fonksiyonun türevi diyeceğiz. Ters fonksiyonun türevi.
Fx eşittir y ise f eksi 1 y eşittir x olur. Peki bu f eksi 1 y'nin türevi ne olmuş olur? Bu da eşittir 1 bölü f türev x'tir. Şimdi bunun ispatını yapalım. Ne demiştik? Fx eşittir y, f eksi 1 y eşittir x. F a eşittir b ise f eksi 1 b de eşittir a'dır. Şimdi ben f eksi 1 b'nin türevini aldığım zaman bu türev nedir? Limit y b'ye giderken f eksi 1 y eksi f eksi 1 b bölü y eksi b'dir değil mi? Şimdi bunu şöyle yazsak f eksi 1 y ne demekti? X demekti. O zaman bunun yerine x yazarım. F eksi 1 b neydi? Bu da a'ydı. Onun yerine de a yazabilirim. Y neydi? Fx'ti. Daha sonra b nedir? O da f a'dır. Peki y b'ye yaklaşırsa x neye yaklaşır? X de a'ya yaklaşır. O zaman limit x a'ya giderken bu da f'in a'daki türevinin tersidir değil mi? 1 bölü f'in a'daki türevinin tersi olmuş oldu. Yani f a eşittir b ise f eksi 1 b'nin türevi neymiş? 1 bölü f türev a şeklinde bulmuş oldum. Şimdi arc sinüs x fonksiyonunun türevini bulalım. Arc sinüs x eşittir y ise sinüs y neye eşittir? X'e eşittir. Arc sinüs a eşittir b ise sinüs b neye eşittir? A'ya eşittir. Peki ben arc sinüs a'nın türevini yazarsam limit x a'ya giderken Arc sinüs x eksi arc sinüs a bölü x eksi a şeklinde yazabilirim. Şimdi arc sinüs x nedir? Y'dir değil mi? Y. Arc sinüs a nedir? O da b'dir. Peki x nedir? Sinüs y. Peki a nedir? O da sinüs b'dir. Peki limit x a'ya giderken y nereye gider? X a'ya gidiyorsa y de b'ye gider. O zaman ne yazacağız? Limit y b'ye giderken bu da eşittir sinüs fonksiyonunun tersi oluyor değil mi? 1 bölü sinüs b'nin türevidir. Sinüsün türevi neydi? Kosinüstü. O zaman bu ne olur? 1 bölü kosinüs b olmuş olur. Şimdi bir üçgen çizelim. Kosinüsü bulmak için. Burada bir B açısı var. Ne demiştik? Sinüs B A'ya eşit. Yani karşı bölü hipotenüs. Ben buna A dersem, hipotenüse 1 dersem A bölü 1'den olur. Şimdi buradaki kenarı bulmak istersek nasıldır? 1 bölü 1 eksi A'nın karesidir değil mi? O zaman kosinüs B ne çıkar oradan? Kosinüs B de kök içerisinde 1 eksi A kare olarak bulunur. O zaman getirip burada yerine koyarsam 1 bölü kök içerisinde 1 eksi A kare olmuş olarak bulurum. Yani arc sinüs A'nın türevini ne bulmuş oldum? 1 bölü 1 eksi A kare şeklinde bulmuş oldum. Bunlar yerine x de yazarsak yine aynı şekil arc sinüs x'in türevini bulmuş oluruz. Şimdi de arc tanjant x'in türevine bakalım. Arc tanjant x eşittir y ise tanjant y x'e eşittir. Arc tanjant a eşittir b ise tanjant b de a'ya eşittir. Şimdi arc tanjant a'nın türevini bulmak için nasıl yapıyordum? Limit X a'ya giderken arc tanjant x eksi arc tanjant a bölü x eksi a şeklinde yazıyordum. Bunu nasıl yazabilirim? Limit y b'ye giderken sonuçta x a'ya gidiyorsa y de nereye gider? B'ye gider. Arc tanjant x nedir? Y'dir. Arc tanjant a nedir? B'dir. X nedir? Tanjant y'dir. A nedir? Tanjant B'dir. Bu da nedir? 1 bölü tanjant B'nin türevidir. Tanjantın türevi neydi? 1 artı tanjant kareydi değil mi? 1 bölü 1 artı tanjant kare B şeklinde yazabilirim. Şimdi ben ne demiştim? Tanjant B A'ya eşittir. Yani karşı bölü komşu A'ya eşit. Ben buna A dersem, bu kenara da 1 dersem o zaman tanjant B ne olmuş olur? A bölü 1'den A olmuş olur. O zaman o da eşittir 1 bölü 1 artı A kare. Yani ben arctanjant A'nın türevini ne bulmuş oldum? 1 bölü 1 artı A kare. Yine bunun yerine x yazarsak nasıl olur? A'nın yerine yine aynı şekil olur. Arctanjant x'in türevi o da eşittir 1 bölü 1 artı x kare şeklinde bulmuş olurum.